Doğrular Ev Ürünleri Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hüseyin Özkan bizlerle beraber. Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi ev ürünleri dediğimiz noktada çok ciddi anlamda geniş bir kapsam söz konusu. Doğruların doğuş hikayesini bize anlatmanızı rica edeceğiz öncelikli olarak.
Dedem Hasan Doğru 1970'li yıllarda züccaciye ve attariye olarak toptancılık yapıyormuş Konya'da.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Yanında da dayım olan İsmail Doğru yanında çalışıyormuş. Fakat iş yerimizin yanında Ferhat Kolonyaları diye kolonya üreticisi olan bir firma varmış.
Hı hı. Hı hı.
Ve dayım olan İsmail Doğru bundan esinlenerek bir üretim aşkı doğuyor ve 1979'lu yıllarda bakalit üzerine bir üretime başlıyor.
Ha, süper. Hı hı.
Bu bakalit dediğimiz ürünler, yani tencere kulpları, kazan sapları gibi ürünler. Fakat onda belli bir süre bir emek harcanıyor ve ondan sonra yurt dışından gelen bir merdivenle 1980'li yıllarda merdiven üretimiyle madeni eşya sektörüne giriyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve 1988 yılında merdiven, ütü masası, kurutmalık ve pazar arabasıyla üretime çeşitlilik olarak devam ediyoruz. Ve yaklaşık 2000'li yıllara, 1999'lu yıllara geldiğimizde de Rusya'da imalat için bir fabrika kuruyoruz.
Hı hı.
Burada o zaman yönetim kurulu başkanımız İsmail Bey ile Bilal Bey ciddi bir emek harcıyor.
Hı hı. Çok ciddi bir emek çünkü 20 sene gibi bir sürede Rusya'da fabrika kurabilecek noktaya gelmek ciddi bir emek istiyor tabii haliyle.
Evet. Yani emek harcıyorlar, zamanlarını gecesini gündüzüne katıyorlar ve ciddi bir emek harcıyorlar.
Değil mi? Evet.
Ve orada şirketimizi kuruyoruz 2000'li yıllarda.
Ne kadar güzel.
Fakat şirketimiz büyüyor gittikçe ve 2013 yılında aile büyüklerimiz şirket anayasasıyla alakalı, yani 2011 yılında şirket anayasasıyla alakalı bir çalışma başlatıyorlar. Profesör Doktor İlhami Fındıkçı hocamla beraber 2 yılda bu tamamlanıyor ve aile anayasamız bizim şirket tüzüğüne yerleştiriliyor.
Hı hı. Çok güzel.
2020 yılında ise bu arada özür dilerim, 1997-96 yılında da İstanbul şubemiz açılıyor.
Çok güzel.
Onu da atlamayayım.
Evet. Hı hı. Doğru.
Açılıyor.
Ve 2020 yılında icra kurulu kuruluyor.
Evet, siz de onun başkanı oldunuz herhalde.
Yönetim kuruluna. Ben icra kurulunun başkanı olarak göreve başlıyorum 2020 yılı itibariyle.
Hı hı.
2023 yılı itibariyle de tarım ve hayvancılık üzerine bir şirket daha kuruyoruz.
Çok güzel. Yani şu anda grubunuza bağlı kaç şirket var?
Şu anda grubumuza bağlı olarak tarım ve hayvancılık olarak bir, Doğru Metal adında ikinci bir firmamız daha var.
Hı hı. Süper.
Anadolu Bebe diye bir firmamız daha var.
Hı hı.
Bebek ürünleri üretiyor.
Süper.
Ev Marketi diye internet satışı yapan bir firmamız daha var. Yani toplam 4 tane firmamız var.
4 firma. Çok güzel.
Ve bugünlere geliyoruz ve karşınızda duruyoruz.
Bugünlere geldiniz, evet. Gerçekten baktığımız zaman özellikle firma gelişimlerine bakıp işte sistemli bir şekilde büyüme noktasında hareketinizi gözlemlediğimizde şunu görüyoruz. İhtiyacı belirlemede çok ciddi anlamda bir araştırmanız var. Ve ürün yelpazenizi neye göre geliştirdiniz? Nasıl bir planlama yaptınız? Hangi ürünler noktasında daha fazla hizmet veriyorsunuz?
Şimdi satışını gerçekleştirdiğimiz ürünlerin yanında bizim fasonda ürettirdiğimiz ürünler bulunmakta.
Hı hı.
Yaklaşık 245 çeşit ürünümüz mevcut.
Çok geniş bir yelpaze, evet.
Evet, bunlar içerisinde ütü masası, kurutmalık, pazararabası, merdiven çeşitleri, plastik grubu,
Hı hı. Hı hı.
tel grubu, çöp kovaları gibi ve kamp sandalyeleri gibi ürünler üretiyoruz.
Çok güzel. Peki 2024 yılında yatırımlarınız oldu. Bununla beraber ihracata da yönelme durumu ki Rusya var zaten. Dünyanın kaç ülkesine şu anda ihracatta bulunuyorsun?
Yaklaşık 100'ü geçen bir ihracat sayımız var.
Çok ciddi bir rakam.
Amerika'dan
Çok güzel.
Avrupa'ya, Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Avrasya'ya, Afrika'ya kadar uzanan yüzü açan ülke sayımız mevcut.
Peki şimdi herkes başarıyı kutlar ama zorluğu genelde konuşmaz. Şimdi siz yüzü geçkin bir noktadan bahsediyorsunuz, ülkeden bahsediyorsunuz. Bu noktalarda özellikle ihracat alanında en çok zorlandığınız alanlar nedir? Ne gibi zorluklar yaşadınız bugüne kadar?
Yani ihracat alanında en çok zorlandığımız şeyler özellikle bu vize konularında.
Hı hı.
Yani biliyorsunuz eskiden bu daha da zordu. Şimdi birazcık daha kolaylaştı ama halen zorluk çıkartan ülkelerimiz var.
Evet. Ülkeler oluyor.
Yani Avrupa'da, Almanya'da katılmış olduğumuz fuarlar var. Bizim dünyada takip edilen fuarlar arasında.
Fakat oraya gidemeyen, katılımcı olarak gidemeyen vatandaşlarımız var. Yani ülke politikasından, yani Avrupa'nın politikasından kaynaklı gidemeyen firmalarımız var. Aynı zamanda işte bizim Çin rakibimiz, yani rakiplerimiz var.
Evet. Doğru.
Onlara sağlanan imkanlar bizde olmuyor. Fiyatlarımız arasında farklar olabiliyor. Ama biz onlara rağmen mücadelemize devam ediyoruz.
Tabii ki. Ne kadar güzel.
Çünkü ürün yelpazemizi genişletiyoruz. Genişlettiğimiz zaman ürün satış oranımız da artıyor. Eğer genişletmezsek, dar bir kapsamda kalırsak,
İhtiyaca göre belirlediğiniz bütün ürünler zaten üretim aşamasına geçiyor.
aynen.
Peki Hüseyin Bey, özellikle baktığımızda şunu çok net görebiliyoruz. Türkiye'de son yıllarda, özellikle son 10 yıl diyebilirim belki, üretimde ara eleman sıkıntısı yaşanmaya başladı ki büyük bir üreticisiniz ve bu noktada siz etkilendiniz mi?
Yani biz ciddi manada, yani Konya'da o fabrikamız olduğu için ben sadece Konya'dan size bahsedeyim.
Hı hı.
Konya'da ciddi manada ara eleman sıkıntısı çekiyoruz. Yani günümüzdeki X ve Z kuşağı şöyle şekilde çalışma yapıyorlar.
Z.
Geliyorlar, bir iki ay çalışıp işten ayrılıp ona göre başka yerde tekrar bir daha işe başlıyorlar.
Hı hı. Bunun nedeni nedir sizce? Siz kendi küçüklüğünüze indiğinizde bir çalışma sistemi içerisinde, bir program çerçevesinde kendi hayatınızı yönlendirme noktasında büyüklerinizin de telkinleriyle belli bir başarıya ulaştınız. Şimdi çok kolay para noktasına giden bir gençlik görmekteyiz. İş dünyası da bu konuda çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Sizce bu sıkıntı nasıl aşılabilir? Kurumların bu noktada katkıları ne olabilir? Neler söylersiniz?
Yani şöyle bir kere dediğiniz gibi gerçekten kolay para kazanma yolları çıktı yani günümüzde.
Hı hı. Maalesef.
Tabii eğitim ve öğretimin de gerçekten önemi var. Ailelerin de önemi var ve çağımız gün geçtikçe çok değişiyor. Yani çok gelişiyor, teknoloji artıyor.
Doğru.
İnsanlara sahiplenmek, yani firmayı sahiplenmeleri ve bu duyguları aktarmak zorlaşıyor.
Evet.
Yani özellikle yeni nesile.
Yani firmayı sahiplenebilmesi için önce işi <laughs> sahiplenmesi lazım diyorsunuz, değil mi?
İşi sahiplenmesi lazım, firmayı sahiplenmesi lazım. Ve bir işe giriyorsanız önce onu bir öğrenmek için çaba göstereceksiniz. Yani günümüzdeki biraz nesil daha böyle çabuk para kazanayım, çok fazla yorulmayayım.
Tarzında düşünüyorlar. Ama bizim bunlara göre de tedbirler almamız gerekiyor. Yani biz bazı işte hediyeler, bir yılını tamamlayana şöyle bir hediye verelim.
Mesela? Ha, çok güzel.
Ondan sonra yani
Bir penetrasyon sağlamaya çalışıyorsunuz çok ciddi anlamda.
tabii yani bünyemizde tutabilmek için, çünkü bir emek harcıyorsunuz.
Hı hı.
3-4 ay emek harcıyorsunuz. İşi öğretiyorsunuz. Tam işi öğretiyorsunuz. Ondan sonra ayrılan insanlar oluyor. Ve bu ciddi bir bizi üzüyor ve yoruyor.
Değil mi? O sizi üzer, evet. Yorar da, evet.
Yoruyor.
Hı hı.
O yüzden mümkün olduğunca da otomasyonla alakalı çalışma yapıyoruz. Yani daha az kişiyle daha çok üretmekle alakalı çalışmalarımız oluyor. Yani kişiye bağlı kalmadan.
İşte bu da yani bir nevi kendi kurmuş olduğunuz aslında çocuk gibi olan o firmayı koruyup büyütebilme adına her geçen gün çabanızı karşılaşılan zorluklara karşı bir kalkan olarak otomasyona yönelmeniz de çok normalleşme boyutuna geliyor ama bu da gelecek için çok büyük bir kaygı değil mi sizce? Yani eğitim noktasında, özellikle mesleki eğitimler noktasında kurumunuzun liselerle veya bu tarz üniversitelerle bir işbirliği oldu mu bugüne kadar?
Tabii oluyor.
Hı hı.
Gerekli destekleri veriyoruz firma olarak.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu sanayi geliştikçe hizmet sektörü de gelişiyor.
Mutlaka.
Gençlerimiz hizmet sektöründe çalışmayı daha çok tercih ediyorlar. Yani sanayide çalışmaktansa.
Evet.
Tabii bu sanayiye çekmek için bazı aktiviteler, bazı faaliyetler firma olarak da yapıyoruz.
Hı hı. Önemli. Ne kadar güzel.
Kurumlarımızdan da destek alıyoruz bu konuda.
<clears throat> Ne kadar güzel aslında.
Ve biliyorsunuz önceden çıraklık kursları vardı.
Evet.
Yani bilmiyorum, bu tekrar geri geleceği ifade ediliyor.
Vallahi şu anda işte bu 12 yıllık sistem içerisinde yeni mesleki noktalarda biraz ağırlık verilmesi de önemli. Çünkü şu sonucu doğurdu. Net olarak söyleyeyim. Kalifiye, işini bilen, gerçekten sağlam, dürüst çalışan bir elemanın şu anki ciddi anlamdaki kazancı çok farklı boyutta. Bakın. Ve aranılır eleman noktasına gidildi. Ara elemanda aranılır noktaya gelindi. Ve bu da daha üst noktalara taşıyacağı benziyor aslında. Özellikle ülkemizde. Şimdi haliyle patron da bu <laughs> noktada hareket etmek zorunda kalacak. Masanın bir o tarafı var, bir de bu tarafı var. Yani sonuç olarak o firma büyümek zorunda, gelişimini sürdürmek zorunda ve bunu yaparken de geleceği de yönlendirmek zorunda. Sizin dikkatimi çeken, özellikle incelediğimde firmanızı, dikkatimi çeken biraz çevre dostu firma olmanız da çok önem arz ediyor bu tırnak içerisinde.
Evet.
Sürdürülebilir bir noktaya taşımışsınız firmanızı. Buradaki çalışmalarınız ne noktada? Çevre dostu firma niçin olmak istediniz?
Çevre dostu firma, sonuçta biz firma olarak ve bir vatandaş olarak ülkemizi seviyoruz. Yani çevreye ne kadar faydalı işler yapabilirsek bunun insanlığa faydalı işler olduğunu düşünüyoruz.
Mutlaka. Hı hı.
O yüzden biz firma olarak mesela elektriğimizi kendimiz üretiyoruz.
Ne kadar güzel.
GES teknolojisinden faydalanıyoruz.
Süper bir şey.
Yaklaşık 60 bin metrekare kapalı alanımızda çatımızın tamamı GES teknolojisiyle elektriğimizi üretiyoruz.
Hı hı. Süper.
Ondan sonra biliyorsunuz yağmurlar yağıyor. Bu yağmur sularının boşa gitmemesi için bununla alakalı da bir tesis yaptık.
Hı hı. Tam zamanı. Evet.
Geri dönüşüm yaparak suyu tekrar kullanılabilir hale getiriyoruz.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Yani bu da bizim için faydalı.
Önemli. Gerçekten önemli çünkü gerçekten ileride su savaşlarının başlayacağı noktasındaki bir zaman diliminde önemli bir başlangıç yapmışsınız. Hem firmanız adına hem ülkemiz adına. Bunun için de ayrıca bir tebriği de hak ediyorsunuz. Çok önemli bir çalışma bu. Şimdi ben biraz hacminizden bahsetmek istiyorum. Kaç kişi çalışıyor? Fabrikalarınız ne noktada şu anda? 2025 hedefleriniz nedir? 2026'da nasıl yatırımlar düşünüyorsunuz? Bunları biraz konuşmak istiyorum.
Evet. Şimdi bizim Konya'da, Rusya'da ve İstanbul'da yerlerimiz mevcut. Burada toplam 800'e yakın çalışanımız var.
Ne kadar güzel. Ciddi bir istihdam. Çok ciddi bir istihdam maşallah.
Evet, yani 800'e yakın çalışanımız var. Bu yıl bizim hedefimiz, biliyorsunuz enflasyonist bir ortam var.
Maalesef.
Ve ciddi fiyatlarımızda artışlar oldu. Fiyatlarımızda artışlar olduğu için yani ürün satış adetlerimizde düşme oldu maalesef.
Maalesef evet. Hı hı.
Bu yurt dışı için de geçerli, yurt içi için de geçerli. <clears throat> Çünkü biz eskiden 450-500 dolar işçilik yazıyorduk.
Haliyle. Şu anda 1200.
Şu anda 1150-1200 dolar civarında işçilik yazıyoruz ve dolar kuru artmıyor.
Evet.
Dolar kuru artmayınca satışta zorlanıyoruz.
Hı hı.
Biz bu yılı kar yılı değil ar yılı ilan ettik.
Çok güzel bir tabir, evet. Çok güzel bir tanımlama.
Ve yani hedefimiz sadece gerekirse karsız satışlar yaparaktan bu yılı geçirmek. Çünkü ben bu zamanın geçici olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü ülkemiz düzelmeye, yani piyasalar düzelmeye doğru gidiyor ama biraz bizim sabretmemiz gerekiyor.
Kesinlikle çok haklısınız.
Biliyorsunuz bir pandemi yaşadık, bir deprem yaşadık.
Kesinlikle.
Ciddi buraya paralar gitti. Yani bu paralar sonuçta bir şekilde bizler tarafından ödenecek.
Geri gelecek. Ödenecek tabii ki.
Yani o yüzden
Şimdi o noktada öyle bir boyuta geldiniz ki biraz önce söylediğiniz cümle o kadar hoşuma gitti ki kar değil ar yılı. Bunu söyleyebilen bütün firmalar ileride çok fazla atılımla gelişeceğine inanıyorum. Bu benim umudumu ve ümidimi de artıran bir cümle aynı zamanda. Niçin? Enflasyonist ortamlarda finansal kar ekonomisi yapan firmalar markalaşamaz. Siz ciddi bir marka olma noktasında zaten atım atmışsınız, markalaşmışsınız. Bunu da ileriye taşımak istiyorsunuz. Ve bakıldığı zaman finansal karı düşünmeyen firma ülkemizde maalesef şu anda çok fazla az. Yani çok fazla değil. Ve bu çok fazla olmaması sizi biraz daha ön plana atıyor. Burada yaşadığınız bir zorluk var mı? Tabii ki var haliyle. Ama markalaşmada yapmış olduğunuz çalışmalar bunun haricinde neler?
yani markalarda, markamızda yapmış olduğumuz çalışmalar uluslararası bütün fuarlara katılıyoruz. Hem dünyada hem ülkemizde.
Süper bir şey.
Yani birinci olarak bu. Olabildiğince bütün ülkelerde kendi markamızda ürün satmaya çalışıyoruz. Biz private label'da bazı ülkelere
Evet, evet.
ürün yapıyoruz. Bu biliyorsunuz sosyal medya mecraları şu anda en çok takip edilen yerler.
Tabii ki. Yani konvansiyonelle beraber ikisini bir arada yürüttüğünüz noktada çok ciddi bir atılım attığınızda ortada zaten.
Bu evet. Ve biz bu mecralarda ciddi reklamlar yayınlıyoruz.
Hı hı. Süper.
Bunlarla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Özellikle Türkiye'deki ulusal marketlerde ürünlerimizi satıyoruz. O da bir nevi reklam oluyor bizim açımızdan.
Tabii ki.
Yani yurt dışından bizim firmamızı bilmeyen bir kişi gelip herhangi bir markette ürünümüzü görüp bize gelip ondan sonra sipariş yazdırıp giden kişiler biliyorum yani.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Süper bir şey bu. Süper.
Yani toptancı kanadımız, yani Türkiye'nin yaklaşık her yerinde bazı illerinde kapasiteli firmalarımız var.
Hı hı.
Toptancılık yapıyorlar. Bazı illere bakıyorlar. Bazı illerde de 3-4 tane firmayla çalışıyoruz ve her yerdeyiz. Ve her yerde olmamız mutlaka bize bir geri dönüşü oluyor. Yani bu da bir reklam bizim için.
Mutlaka, mutlaka gerçekten esnafın kurumsallaştığı bir bakış açısını çok daha ileriye götürmüş bir noktadasınız aslında. Tebrik etmek lazım. Çünkü gerek B2B gerek B2C noktasında hem toptancı kanadında hem müşteri kanadında bir loyalty, yani sadakat sağlamaya çalışıyorsunuz. Ve bununla ilgili biraz önce söylemiş olduğunuz örnek gerçekten çok çok önemli. Ödüllendirme dediğiniz sistemi de kullanıyorsunuz. Kurum içi mi yapıyorsunuz bunu yoksa danışmanlık alıyor musunuz?
Danışmanlık alıyoruz.
Aa, süper.
Kurum içinde de yapmış olduğumuz çalışmalar var. B2C'den bahsettiniz mesela.
Hı hı. Evet.
Yurt dışındaki firmalar bu konuya ciddi önem veriyor. Yani bizim de artık bütün Türkiye'deki firmalar, çünkü en son tüketiciye direkt kendileri ulaşmak istiyor.
Kesinlikle. Doğru.
Yani bununla alakalı ciddi çalışmalar yapıyorlar.
Doğru.
Hatta zatında teslimatlarını bir haftadan 2 güne çekmekle alakalı şu anda çalışmalar yapan yurt dışı firmaları biliyorum.
Temin süreleri o süper yani. O süreler o kadar düştü mü?
Evet, yani çünkü bazı yerler yani belirlediği ülkelerde depo kurup, antrepo kurup ona göre böyle çalışmalar yapan firmalar duyuyorum.
Hı hı. Ha, anladım. Antrepo kurup anladım.
Bu da evet, bu da bizim piyasa için hem ciddi, yani bize ışık tutan bir şey ama aynı zamanda tehlikesi de var.
Masrafı da azaltıyor zaten <laughs> direkt yani. Risk var var.
Yani riski de var.
Tabii ki.
O yüzden bizim de bununla alakalı, işte yapay zeka ile alakalı, yani
Hı hı. Çok önemli.
artık Ar-Ge'deki arkadaşlarımız mesela ben şöyle bir ürün istiyorum diyor.
Hı hı.
Çeşitli ürünler çıkartabiliyor yani o kadar araştırma yapmasına gerek kalmadan.
Tabii ki, tabii ki. Artık süreç de kısaldı üretimde. Dediğiniz gibi çağı yakalamak, işte teknolojiyi yakalamak dediğimiz nokta bu. Özellikle de bu işin içerisinde olan performans noktaları da değerlendirebilen bir sistemi eminim ki kurdunuz ve bunun semeresini de aslında yaşıyorsunuz bir noktada. Bunu da ileriye taşımanın da önemli bir kritik noktasındayız ama ben son olarak yavaş yavaş da programın sonuna geliyoruz. Şunu soracağım Hüseyin Bey. Gelecekte doğruları nerede görüyorsunuz?
Gelecekte doğruları, yani biz bir kere kalıcı bir dünya şirketi olmak istiyoruz yani.
Ha, süper bir hedef. Ne kadar güzel.
Ve 10 yılda İstanbul Sanayi Odası'nın her yıl yayınlanan Türkiye'nin 500 büyük sanayi kuruluş listesinde olmak istiyoruz. Yani hedefimiz, gayemiz bu.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Ve ihracatımızın da %80'lerde olmasını istiyoruz.
Keşke.
Şu anda %40 civarlarında.
Yani tam yani %40'a ulaştıysanız %80 bu çabayı çok daha yönlendirin.
Evet, bu bizim 10 yıllık hedefimiz içerisinde.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yani bütün kurumlar keşke sizin gibi böyle hedeflemelerini sağlam zeminler üzerinde step by step götürebilse ve hedefe ulaşabilse ki ulaşacağınızı da eminim gerçekten. Çünkü önem dediğimiz nokta çalışanın bizlikten gelmesinden dediğiniz için söylüyorum bunu. Bir aile firmasısınız ve aile olarak da galiba çalışanlarınızla beraber de bir ailesiniz.
Evet, aynen öyle. Ben eşimden ve çocuklarımdan daha fazla çalışanlarımı görüyorum.
Evet, aynen öyle oluyor.
O yüzden gerçekten çalışanlarımıza değer veriyoruz. Yani çalışanlarımız bizim için önemli.
Ne kadar güzel.
Biz birlikte varsak büyüyoruz.
Oluyorsunuz değil mi? Aynen öyle.
Yani birlikte değilsek Yani tek başına insan belli bir yere kadar koşabilir. Ondan sonrasını koşamaz.
Kesinlikle.
Bu bütünlüğü sağlamak için elimizden gelen her türlü hem aktivite olsun hem birliktelik olsun.
Kesinlikle.
Bazı organizasyonlar düzenliyoruz. Yıl sonlarında Antalya'da Rusya, Konya ve İstanbul idari ekibini toparlıyoruz.
Ne kadar güzel.
Eğitimler alıyoruz.
Ne kadar güzel.
Hocalarımızdan destekler alıyoruz.
İşte bunu duymak o kadar güzel bir şey ki Hüseyin Bey.
Ürünlerimizi belirliyoruz.
Yani firmaların eğitim aldığını duyunca biz diyorum ki gelecekten umudu kesmek noktasında öyle bir şansımız yok. Firmalar finansal danışmanlık alıyor. Dediğiniz gibi loyalty penetrasyon noktasında danışmanlık alıyor. Hocalarımızdan danışmanlık alıyor. Yani liyakat adı altında statüleşme noktasını başaran bir firmasınız. Gerçekten özel bir teşekkür ve tebriği de hak ediyorsunuz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ve çok teşekkür ediyoruz yine katılımınız ve değerli fikirleriniz için, katkılarınız için efendim. Çok sağ olun.
Eyvallah. Ben de bize bu imkanı sağladığınız için size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. İnşallah nice programlarda, nice başarılarınızla sizi burada ağırlamak isteriz tekrar. Görüşmek dileğiyle efendim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Hüseyin Özkan bizlerle beraberdi. Doğrular Ev Ürünleri Anonim Şirketi.